1950'li yılların başında sanayi atağına kalkan genç Türkiye Cumhuriyeti'nin işsiz bireyleri için iki umut kapısı vardı. İlki, Türkiye'de işçi isteyen acı vatan Almanya, İkincisi ise taşı toprağı altın İstanbul.
Almanya dedikleri gitti söndür dilleri. Almanya dedikleri gitti söndür dilleri. Yuvamı da yıktın Almanya, başımı da yaktın Almanya. Nereden çıktın Almanya?
Almanya'ya işçi yazılamayanlar kendilerini İstanbul'un tam ortasında buldular. O yıllarda İstanbul'un fabrika bölgesi ise bugün Boğaz semti olarak geçen Beykoz'du. Başta Paşabahçe olmak üzere birçok fabrikayı barındıran Beykoz bir işçi semti olarak kuruldu. Fabrikaların çevresinde gecekondular, gecekonduların içinde ise hayallerini yakıp evini ısıtan işçilerle Beykoz bir umut semti oldu. Ancak gel zaman git zaman, yıllar içinde Beykoz şehir merkezinde kalıp fabrikalarda kapanınca bu umut semti şehir bölge planlamacıların tarifiyle çöküntü semtine dönüştü. Boğaz hattının değer kazanmasıyla da gecekonduların bacaları lüks konakların gölgesinde tütmeye başladı. Beykoz'da bugün kapanan fabrikalar yüzünden işsiz kalan aileler hayata tutunmaya çalışıyor. Kendileri için yeni bir çıkış yolu, çocukları için güvenli bir gelecek arıyorlar. Büyük bir travma yaşayan semtin hayata yeni başlayan gençleri ise tehlikeli bir yolda yürümeye çalışıyor. Neyse ki gençler bu riskli yollarında yalnız değiller. Beykozluların kurduğu Beykoz Vakfı gençlere rehberlik etmeye çalışıyor. Beykozlu işçi ailelerinin kurduğu ve Beykoz'da yaşayan iş adamlarının desteklediği Beykoz Vakfı çocukları sanatla değiştirmeyi amaçlıyor. Vakfın bünyesinde açtıkları keman ve tiyatro kurslarında çocuklar çok cüzi bir aylık ücret ödeyerek bambaşka bir dünyayla tanışıyorlar.
Keman gitardan daha kolay bir enstrüman ve çocukların daha fazla ilgisini çekiyor. Ve anket yaptık. Hangi yani müzik enstrümanıyla çalışmak istersiniz dedik. %99 keman çıktı. Onun için keman. Beykoz Küçük Kemancılar Grubu 25 kişilik. Bunlar 4 tane konser verdi. Ayrıca şimdi tiyatroda 100'e yakın öğrencimiz var. Hem küçükler hem büyükler. Ve 2 oyun sahnelediler. Biz yaklaşık tiyatro ile ilgili 15.000 okullardaki çocuklarımıza ücretsiz tiyatro gösterimlerinde bulunuyoruz. Yani İstanbul'da bütün ilçelerin 15 ile 30 yaş arası anket yapsanız Beykoz kadar tiyatro izleyicisi çıkmaz. Onun için biz Beykoz'daki bütün çocuklarımıza tiyatroyu sevdirdik. Onun için biz çok önemsiyoruz bunu. Ayrıca gitar çalan 25 öğrencimiz var. Bunun yanında şimdi Yaylı Sazlar grubunda yeni bir eğitime başlıyoruz. Halk dansları topluluğumuz var. Ve halk danslarıyla ilgili Beykoz Vakfı bünyesine yetemedik biz bu çalışmalara. Ve iki tane dernek kurduk. İki dernek çatısı altında şimdi bu çalışmalar yürüyor ve bütün okullarda da halk dansları ekipleri kuruldu. Bunların hepsinin öncülüğünü biz Beykoz Vakfı olarak biz yaptık. Onun için çocuklara çok değer veriyoruz. Onları sanatsal yönlerini güçlendiriyoruz ki sokaktan kurtaralım.
Şaban Tören ve Beykoz Vakfı çalışanları örnek bir sosyal sorumluluk projesiyle semtlerinin geleceğine sahip çıktılar. Çocukların sanatla değişebileceğini gösterip yeni bir yazgıya imza atmaya çalıştılar. Eli keman tutan, tiyatro sahnesinde kendi geleceğini arayan çocukların küçük dünyasında büyük bir fark yarattılar. İstanbul'un ortasında unutulmaya mahkum çocukları hatırlayıp o çocukların hayatında koskocaman bir fark yarattılar.